iyi günler, iyi pazarlar. Geçen hafta hafta içi yaptığım izleyicilerle, sizlerle yaptığım ortak yayında birden fazla kişiden aynı soru gelmişti. O da Erdoğan çok rahat neden acaba diye. Ben de anlam verememiştim. Sonra bu hafta hafta sonuna doğru Cuma günü bir izleyicim aynı şekilde muhalefet çevrelerde Erdoğan çok rahat diye konuşuluyor. Ee, bu konuda bir şeyler söyler misiniz diye bir şey aldı. Ben de neden olmasın dedim. Onu dedikten sonra kendisine cevap verdikten kısa bir süre sonra bir yakın arkadaşın telefonla aradı. Aynı şeyi o da bana sordu. Şöyle sen bilirsin Erdoğan niye bu kadar rahat? Ben de ona dedim ki yani nereden çıkartıyorsun rahat olduğunu? bir tam da bir şey söylemiyor. Oradaki husus şu. Neden rahat diyorlar? Çünkü Erdoğan esip gürlemiyor. Ortalığı yık, yıkmıyor. O sert çıkışlarını pek yapmıyor. Yapsa da e, en son grup toplantısında yine Kılıçdaroğlu'na bir şeyler söyledi ama ya eskisi kadar sert değildi ya da artık insanlar kanıksadılar. E, gerçekten Erdoğan rahat mı? Erdoğan çok kendinden emin mi? Bu rahatlık bir tür rehavet gibi, iktidar bir rehavete kapıldı. Murat Yetkin de böyle yazmıştı. Kapıldı şeklinde. Ben rahat olduğunu, rehavete kapıldığını hiç sanmıyorum. Hiç böyle düşünmüyorum. Tam tersine büyük bir endişe içerisinde harıl harıl seçime hazırlandıklarını gözlüyorum. Sağda solda bir takım haberler çıkıyor. İşte o meşhur artık Reuters'e konuşan bir yetkili haberi en son ne diye çıktı? Ee, Cuma günü yanlış hatırlamıyorsam çıktı. Cuma günü evet. Ee, Mehmet Şimşek ekonominin başına geçecek yeni ekonomi modeli denen şeyden bayis yok. Eski politikalara serbest piyasanın kurallarına dönülecek gibi bir haber çıktı. Yiğit Bulut büyük bir öfkeyle bunu yalanladı. Tam Türk filmlerindeki gibi nair olamaz şeklinde. Hayır biz tam tersine çok başarılıyız. Aynen devam edecek. Bu yapılan dış güçlerinin dış güçlerinin uydurmasıdır dedi. Onun dışında haberler çıkıyor. Mesela ne diye çıkıyor? Bakanlar deprem bölgelerinde Birinci sıradan milletvekili adayı olacak. Şimdi insan düşünüyor, deprem bölgelerinde oy kaybı endişesiyle yapılan bir hamle. Ne yapılıyor? Bakanlar gösteriliyor. Allah için bakanların adını bilen birkaçı dışında bilen insan var mı? Bir de bakanların adını bilip onlara bir güç atfeden, bir başarı atfeden, işte tam aradığımız milletvekili diyen var mı? E, buna benzer haberler işte e, Hakan Fidan Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak ilan edilecek, şu ilan edilecek, şu milletvekili olacak vesaire bir e, arayış var. İktidar çünkü tıkandığının farkında bir şeyler yapmak istiyor, bir şeyler aşmak istiyor, bir kere oyunu arttırmak istiyor ittifakı genişletmek istiyor. İttifakı genişletmek isterken karşısına ciddi sorunlar çıkıyor. Hüdapar olayında olduğu gibi dünki yayında bir kere daha bu konuyu ele aldım izleyenler olmuştur. Hüdapar olayı iktidarın hem bir taraftan mecbur olduğu, kendini mecbur hissettiği bir olay ama diğer taraftan elinden birçok kozun kayıp gitmesine yol açacak bir olay. Öncelikle Millet İttifakı'nı muhtemel bir HDP ile işbirliği yapmakla suçlamaktan büyük ölçüde Hüdapar nedeniyle vazgeçmek durumunda kalacak ya da vazgeçmese bile inandırıcı olmayacak. Bütün bunlara baktığımız zaman Erdoğan'ın seçimleri hep ciddiye aldığını biliyoruz ve gerçekten de şu ana kadar girdiği seçimlerin 94 yerel seçimleri İstanbul'da başta olmak üzere. Ee, genellikle bunların altından başarıyla kalktığını görüyoruz. O anlamda 2015 Haziran seçimi ve son yerel seçimler Erdoğan'ın iki büyük hezimeti, yaşadığı hezimetti. Bu hezimetin tekrarlanmasını istemiyor ve e, şurası da muhakkak ki bu seçimi kaybederse iktidarı kaybedecek ve ondan sonrasının ne olacağını kestirmek gerçekten kendisi için, yakın çevresi için çok güç. Dolayısıyla şu haliyle bakıldığında Erdoğan'ın çok tedirgin olduğunu ve bu seçim için kazanmayı, bu seçimi kazanabilmek için elinden geleni yapmaya çalıştığını, bunun telaşı içerisinde olduğunu düşünmek daha gerçekçi olur. Rahat diyenler ne yapıyorlar? Bu rahat diyenlerin büyük bir kısmının hep oluyor bunu ben de çok tekrarlıyorum artık hatta bir yazı da yazmıştım ne demiştim rakipleri olmasa Erdoğan iktidarı çoktan kaybetmişti ona en büyük gücü atfedenler genellikle rakipleri onu sevmeyenler hatta onu düşman gibi görenler Erdoğan'a öyle bir güç atfediyorlar ki o güç sayesinde Erdoğan güçsüz olduğunu örtebiliyor zaaflarını gizleyebiliyor. Şu haliyle bakıldığı zaman Erdoğan'ın sesini çok fazla çıkartmaması e, diye bir olay varsa ki dönem dönem böyle şeyler oluyor. Özellikle büyük krizlerin ardından Erdoğan bir süre çok fazla öne çıkmamaya, çok fazla konuşmamaya çalışıyor. Bu genellikle insanlar Erdoğan'ın bir gücü olarak gösteriyorlar. Halbuki. ...zorlandığı anlarda... ...genellikle sessiz kalıyor. Ya da... ...eskisi kadar... ...etkili olamadığı zaman biz onu... ...sessiz sanıyoruz. Fakat... ...burada yine aynı şey devreye... ...giriyor. Muhalifleri... ...Erdoğan'ın bu... ...zor durumunu... ...onun güçlülüğü olarak göstermeye... ...çalışıyor. Erdoğan... ...çok rahat acaba bir bildiğimi var. Yani... İşte muhalefet kazanacak deniyor, muhalefet birleşti, e, Millet İttifakı tekrar bir araya geldi, HDP'nin de destek vermesi kuvvetle de muhtemel, Kılıçdaroğlu'nun kazanma ihtimali artıyor ama Erdoğan çok rahat. Demek ki burada gitmeyen bir şey var diye düşünüyorlar. Halbuki tersini düşünün, belki de Erdoğan'ın sessiz kalmasını, etkisiz kalmasını, geri planda durmasının nedeni, muhalefetin daha fazla öne çıkmasıdır. Bunu yapmaya insanlar nedense çok fazla e, heveslenmiyorlar. Böyle bir refleks gelişti artık. Halbuki bakın bir sel felaketi yaşandı. Sel felaketine Kılıçdaroğlu, Akşener, Davutoğlu birlikte koşup gittiler. Ya da Kılıçdaroğlu e, daha sonra Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs'ta Adıyaman'da hayatını kaybeden voleybolcu e, çocukların gençlerin ailelerinin e, ailelerine dayanışma için gitti. Bunu Erdoğan yapmadı, yapamayacak. Ya da sel felaketine Erdoğan gitmedi. Belki sonra gitmeyi düşünüyordu ama Kılıçdaroğlu gittikten sonra herhalde ardından gidiyor görüntüsü vermemek için gitmekten belki de vazgeçti. Muhalefet bir yanıyla da. Mesela Cuma günü Kılıçdaroğlu ittifak dışındaki bir takım partileri de ziyaret etti. Milli Yol Partisi ya da Bağımsız Türkiye Partisi. Onları da bir şekilde ittifaka katmak istiyor anladığım kadarıyla. Tıpkı Erdoğan'ın Hüdapar ve Yeniden Refah'a ek olarak ANAP, DSP gibi partileri katmak istediği gibi. Yani sonuçta muhalefetin sessiz kaldığını söylemek, etkisiz kaldığını söylemek mümkün değil. Ya da görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. İyi Parti bir reklam kampanyasına başladı, birlikte kazanacağız diye. Meral Akşener, Kılıçdaroğlu ile birlikte, Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'la birlikte yani o kırgınlığı giderici hamleler yapıyor ve diğer yandan da muhalefet partilerinin genel merkezleri aday adaylarıyla dolup taşıyor. Yani şu haliyle bakıldığı zaman bardağın boş tarafı dolu tarafı meselesiyle karşı karşıyayız. Aslında bardağın muhalefet açısından dolu, dolu tarafı hayli yüksek. İktidar açısından bardak büyük ölçüde boş ama az buçuk olan suya bakarak insanlar yine bir yerden Erdoğan ne yapıp ne edip bu seçimi de kazanacak mı? diye akıl yürütmelere gidiyorlar. Bunun hiç gerçekçi olduğu kanısında değilim. Erdoğan'ı biraz biliyorsam, gazeteci olarak, onun daha İstanbul'da Refah il başkanı olduğundan beri bilen birisiyim ve birçok onun siyasi hayatıyla benim gazetecilik hayatım neredeyse paralel geçti ve olabildiğince yakından izlemeye çalıştım. Yani şöyle düşünün, Savcı Sayan'ı Ağrı Belediye Başkanlığı'ndan istifa ettirip milletvekili adayı göstermek zorunda kalan bir Erdoğan'dan bahsediyoruz. Burada güç yok, burada güçsüzlük var. Bunları ben söylemekten bıktım ama tekrar tekrar söylemek zorunda kalıyoruz. Şu haliyle bakıldığı zaman çok ciddi bir krizin iyice ciddileşmesi haliyle karşı karşıyayız. Söyleyebildiği, söyleyebileceği pek bir şey yok. Bakanları milletvekili yapmak, işte bir takım bürokratları öne çıkartmaya çalışmak vesaire bunları yapmanın dışında kendi sınırı içerisinde hamlelerle bir takım yer değiştirmelerle krizini atlatmaya çalışmanın dışında çok fazla yapabileceği bir şey yok. Çünkü Erdoğan'ın kazanabilmesi için yapması gereken, yapabileceği yani şey muhalefeti bölüp parçalamaktı. Öncelikle Millet İttifakı'nı parçalamak, mümkünse Millet İttifakı'nın içerisindeki partilerin her birini kendi işlerinde parçalamak, CHP'yi, İyi Parti'yi, Geleceği, Devayı, Saadeti, Demokrat Parti'yi. Bir diğer hususta Bunlarla ittifakın dışında kalan diğer partilerin birleşmesini engellemek başta tabii ki HDP'nin bu e, Millet ittifakıyla doğrudan ya da dolaylı işbirliği yapmasını engellemek yapabileceği şeyleri yapabileceği tek şey bunu sağlamak. Şu haliyle bakıldığı zaman, bugün itibariyle bakıldığı zaman Millet ittifakında pürüz yok. CHP'den İyi Parti'den, Deva'dan, Gelecek'ten, Saadet'ten kopacak pek kişi gözükmüyor. Mesela Yavuz Ağar Alioğlu'nu bir takım meslektaşlarımız bir kriz üyesi olarak görüp onun üstüne üstüne gidiyorlar ki İyi Parti'de birileri Kılıçdaroğlu'nun adaylığına yüksek sesle itiraz etsin ve sorun çıkartsın. Anladığım kadarıyla Ağar Alioğlu bile işi ağırdan alıyor ve bu şeye çok fazla girmiyor. En yumuşak karı gibi gözükenler bile artık bu noktada birlikte hareket etmenin gereğini yerine getirmeye çalışıyorlar. Duyduğum kadarıyla ülke ocakları kökenli birçok isim eskinin önde gelen ülkücüleri önümüzdeki günlerde bu ittifaka ve ittifakın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'na açık destek verecekler. Bunu da duyuyoruz. Herhalde çok geçmeden bu da karşımıza çıkacak. Hatta bir takım sürpriz CHP listelerinden adaylar, milletvekili adayları bile görebiliriz. Yani bölmek yerine, bölünmek yerine daha bir güçlenen, daha bir yeni bileşenlerle daha bir güçlenen bir millet ittifakı var. HDP ile yapılan yapılacak olan görüşme, cumartesi günü yapılması gereken görüşme ertelendi biliyorsunuz. O ama bir şekilde içerikten dolayı değil, ilk akla gelen acaba aralarında bir sorun mu çıktı diye ama araştırdığım kadarıyla bu esas olarak organizasyonel bir sorun. Yani e, parti liderlerinin programlarını uydurabilmekle ilgili bir sorun. Onu büyük bir ihtimalle aşacaklar ve anladığım kadarıyla ortak bir e, olumlu bir mesaj verecekler ve e, görüldüğü kadarıyla HDP önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçiminde aday çıkarmayacak öyle gözüküyor. Dolayısıyla bütün bunlarda başarısızlığa uğramış bir Erdoğan var. Tabii ki bunu sonuna kadar e, buraları yine deşmeye çalışacak HDP ile Millet İttifakı arasında sorunlar çıkartmaya çalışacak ama başta söylediğim gibi kendisinin Hüdapar'la işbirliği yapacak olması bu hamlelerini iyice zora sokacak, bir takım kopuşların olması için her türlü imkanı devreye sokacak ve şu haliyle bakıldığı zaman ortada bir Muharrem İnce belirsizliği dışında iktidarın memnun olabileceği bir Muhalefette çatlak durumu yok. Onun da her ne kadar Muharrem İnce bir takım ünlü köşe yazarlarıyla konuştukça çıtayı yükseltiyor olsa da aday olma ihtimalinin kendisini seçimlere katılma ihtimalinin çok yüksek olduğu kanısında değilim. Tekrar vurguluyorum tabii ki aday olmak hakkıdır. Kimse kalkıp niye aday oluyorsun diye hiçbir parti liderine, herhangi bir vatandaşa kimsenin bir söz söylemeye hakkı yok. Ama anladığım kadarıyla, gördüğüm kadarıyla Muharrem İnce bir şekilde CHP lehine aday olmayacak gibi düşünüyorum, öyle görüyorum. Tabii ki yanılma payını da bir yana bırakırsak. Bir kere her şeyden önce Muharrem İnce'nin adaylığını garantiye almak ve mümkünse oraya muhalefetten girebildiği kadar oy gitmesini sağlamak gibi sınırlı bir alana sıkışmış kalmış bir Erdoğan var. Muharrem İnce adayı olursa ve belli bir miktar oy alırsa seçimler belki ikinci tura kalacak ve ikinci turda Erdoğan kazanacak. Erdoğan'ın ilk turdan kazanmayı hesapladığını düşünmüyorum çünkü ortadaki veriler bunu mümkün kılmıyor. Ancak olabilecek şey seçimin ikinci tura kalması ve ikinci turda da bir şekilde şu ya da bu şekilde 15 gün süre içerisinde kazanmak için her türlü kozunu oynaması. Onun dışında bir seçeneği olmayan bir Erdoğan var. Dolayısıyla bu Erdoğan'ın, bu durumdaki Erdoğan'ın çok rahat olduğunu söylemek gerçekten ilginç bir durum. İlginç demekle yetineyim. Daha ötesine şeyler de söyleyebilirim. Ama bunların artık Erdoğan'a o ne kadar güçsüzse ona o kadar güçlü görme ve gösterme alışkanlığının artık insanların bırakmalarının daha iyi olacağı kanısındayım. Burada çünkü bu tür şeylerin Erdoğan bakın ne kadar güçlü, belli ki bir bildiği var, oyunu çevirebilir vesaire gibi... Ee, argümanların hani öngörülerin diyelim e, kendini muhalefet, muhalefette tanımlayan ve Erdoğan'dan hoşlanmadığını söyleyen kişi ve çevreler tarafından üretiliyor olmasındaki garipliği bir kere daha hatırlatıp sözü fazla uzatmak istemiyorum. Evet seçime iki aydan az bir süre kaldı. Çok yoğun geçecek. Çok e, yayın yapacağız. Tüm Türkiye'yi dolaşıyor arkadaşlarımız. Bütün illere gidiyoruz oralardan canlı yayınlarda arkadaşlarımız size o illerin nabızlarını aktarıyorlar. Bütün bunları yapabilmek, sürdürebilmek için sizlerin desteğine çok ihtiyacımız var. Lütfen Medyaskop'a bizlere bağımsız gazeteciliğe sahip çıkın. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.